Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir sos tarifim var. Hem lezzeti süper hem yapılışı kolay. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle iki tane patlıcanı soydum. Tuzlu suyun içine koydum ve bir taneyi bıraktım size göstermek için. Şöyle baş kısmını alıyorum. Şöyle her tarafını soyuyorum. Soyduktan sonra şöyle ince ince doğruyorum. Şu şekil soyduktan sonra bunu da tuzlu suyun içine koyacağım ve birazcık bekleteceğim. Tekrar iyice yıkayacağım. Şimdi bakın acı suyunu vermiş şu şekil. Şimdi hemen yıkamaya götürüyorum. Biraz daha bekletiyorum. Sonra iyice yıkıyorum. Patlıcanı iyice yıkadım. Şöyle tencerenin içine boşaltıyorum. Ve şöyle bir su bardağı, yarım su bardağı kadar suyunu ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Rengi dönünceye kadar pişiriyorum. Bakın şöyle üç kilo kadar domatesim var. İşte bir kilodan birazcık fazla da kapya biberim var. Hepsini yıkadım. Şöyle çekirdeklerini çıkarttım. Baş kısımlarını şöyle doğruyorum. Şöyle kapya biberi doğradım ve şöyle kenara alıyorum. Şöyle yarım kilo kadar da ince kıl biberi var. Aynı şekilde bunları da doğruyorum. Şöyle baş kısımlarını alıyorum. Bol suda önceden yıkamıştım. Öyle doğruyorum. Bütün ince biberleri de doğradım. Şöyle kenara alıyorum ve domatesleri doğruyorum. Bakın patlıcanları ocağa koydum. Bakın rengi döndü. Çok aşırı pişirmiyorum. Hemen ocağı kapatıyorum ve süzüyorum. Domatesleri doğruyorum. Şöyle üç kilo kadar karışık domates aldım. Şu şekil doğruyorum. Bol suda da yıkadım. Şöyle orta kısımlarını çıkarıyorum.
Bakın şöyle domatesleri de doğradım. Kenara alıyorum ve bir tane mutfak robotunu alıyorum. Hepsini robotta çekiyorum. Şöyle biberleri robotun içine koydum ve şimdi kapağını kapatıyorum ve çekiyorum. Bakın şu şekil biberleri çektim ve şimdi çıkarıyorum ve ince biberleri çekiyorum. Şimdi yeşil biberi de koydum, çekiyorum. Bakın şu şekil biberleri de doğradım. Şimdi domatesleri çekiyorum. Şöyle domatesleri de koydum. Bakın şu şekil domatesleri de doğradım. Domatesleri de doğradım. Bakın robotta çektim, böyle kabın içine aldım. Şimdi bir tane karıştırma leğenini aldım. Kapya biberleri ve yeşil e, biberleri içine koydum. Şimdi çekmiş oldum domatesi içine boşaltıyorum. Şöyle bakın, benim küçük acı biberim yoktu. Şundan vardı. Şu biberden de şu şekil içine doğruyorum. Biberi de doğradıktan sonra şöyle bir demet maydanozu yıkadım. Saplarıyla beraber ince ince doğradım. İçine boşaltıyorum. Şöyle iki baş sarımsağı soydum. Şöyle biraz büyüklerini doğruyorum. Şimdi tuzunu ekliyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Ve burada bir buçuk su bardağı sıvı yağını da ekliyorum. İyice hepsini beraber karıştırıyorum. Şimdi biraz haşlamış olduğum patlıcanı da içine boşaltıyorum. Patlıcanı iyice soğuttuktan sonra içine koydum. Hepsini beraber şu şekil karıştırıyorum. İyice karıştırdım, karıştırdıktan sonra şöyle bir kepçe yardımıyla beş kiloluk bidonum var, içine boşaltıyorum.
Bütün sosu bidonun içine koydum. Bakın ağzına kadar doldurmadım. Birazcık boşluk bıraktım. Ve şimdi kapağını kapatıyorum şu şekil. Ha, kapattıktan sonra kalanını da şöyle bir tane cam kavanoza koydum. Bunun da kapağını kapatıyorum. Ve bundan sonra ne yapıyorum? Her gün günde iki üç defa şu şekil çalkalıyorum. Böyle beş on gün çalkaladıktan sonra şişmesi geçecek. Tam kıvamına gelecek. Ondan sonra açıp tüketebilirsiniz. Gerçekten her sene yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Çok da seviyoruz. Şimdi de deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.